Bir kere sevdaya tutulmaya gör. Ateşlerde yandığının resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör. Ne bilsin alemde ne mevsimdir. Dünya bir yana, o hayal bir yana, bir meşaledir pervaneyim ona. Altında bir ömür döne dolana, ağladığım yer penceresi midir? Bir köşeye mahzun çekilen için, yemekten içmekten kesilen için, sensiz uykuyu haram bilen için, ayrılık ölümün diğer ismidir.